Annem Ankara dizisini severek izleyenler beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmasın. Annem Ankara dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hadi videomuza geçelim. Annem Ankara dizisinin son bölümünde Burak'a çok üzüldük. Ancak Burak'ın haklı olduğunu kısa süre içerisinde göreceğiz. Zuhal ise maalesef yine çok üzülecek çünkü Hasan ona hayal kırıklığı yaşatacak. Bu durumu ilerleyen bölümlerde daha net bir şekilde anlayacağız. Ayça'nın Burak'a yaptığı haksızlık da dizimize damga vuracak. Ayça'nın pişmanlıkları önemli bir rol oynayacak. Vahide konusunda ise izleyiciler büyük bir şok yaşayacak. Çünkü Vahide'nin Zuhal'e neden kötü davrandığı ortaya çıkacak. Geçmişte Vahide'nin Hasan'a aşık olduğunu öğreneceğiz ve bu gerçekler bizi oldukça şaşırtacak. Sufi öğretmenine aşık olacak ve bu aşk için büyük bir çaba gösterecek. Bu sahneler izleyicilere keyifli anlar yaşatacak. Zuhal'in iş hayatında da zor günler başlayacak. Borçlarını ödeyemez duruma düşen Zuhal, kredi borcu nedeniyle sıkıntıya girecek. Ancak onu bu durumdan kurtaracak kişi hepimize büyük bir sürpriz yaşatacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.